Merhaba arkadaşlar. Bundan böyle bazı videolarımın başında bu tür sosyal mesajlara yer vermek istiyorum. Kısa da olsa birkaç cümle söylemek istiyorum. Tabii ki konumuz Covid-19, koronavirüsle ilgili. Ben yakın çevremde şöyle bir olay yaşadım. Bir arkadaşımız, komşumuz ailece, aileden bir kişi dışarıda çalıştığı için Covid-19'a yakalandı. Yani durumu pozitif çıktı test sonucu. Bütün aile, çoluk çocuk evde karantina altına alındılar. 2 haftadır evden çıkamıyorlar. İnsanlar tabii ki onların topluma karışmasını, çıkıp alışveriş yapmasını, işte ne bileyim bir markete, pazara gitmesini hiç kimse istemez. Onlar da zaten insanlar tedbir amaçlı çıkmıyorlar başkalarını korumak için. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar, bunu kimse düşünüyor mu? Ben dikkat ettim. Bu insanlara hiçbir yerden herhangi bir yardım falan gelmiyor. Yiyecek getiren yok. Evde çalışan yok. Çalışan birey zaten hastalandığı için ailece karantina altına alındılar. Eğer yakın çevremizde, oturduğumuz binada bu durumda olan bir komşumuz, yakınımız varsa, yani yakınımız olması da şart değil arkadaşlar. Elimizden geldiğince ben şöyle bir şey düşündüm. En azından elden geldiği kadar bir poşet, bir erzak, ne bileyim bir meyve kapısına asıp uzaktan zilini çalıp ya da telefonla arayıp bırakabiliriz. İnsanlık bu kadar da ölmedi arkadaşlar. Yani ben bu konuda gerçekten çok duyguluyum. Çok üzüldüm, böyle bir olay yaşadım. Kimse alışverişe çıkamıyor. Belki parası yok, dışarıdan bu hani kuryelerle her şeyi isteyip getirtebiliyoruz. Tamam, iyi güzel ama insanların ya bunları almaya gücü yoksa 14 gün boyunca evde ne yerler, ne içerler, ihtiyaçları nasıl karşılarlar? Eğer böyle durumlarla karşılaşırsak imkanımız varsa ama az ama çok katkıda bulunmak bizim boyun borcumuz, insanlık borcumuzdur diye düşünüyorum. Sevgiler gönderiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Uzun süredir böyle bu tip videolar çekemiyordum. Hiç fırsat bulamıyorum gerçekten. Bugün fırsat bulmuşken böyle ara ara kesik de olsa birbirine ekleyerek birkaç video oluşturmak istedim. Şimdi bu güzel çiçeğimiz Vriesa carinata, ithal bir bitkidir. Böyle çok güzel kırmızı çiçeği var. Bu bitkimize de şu kare kırmızı saksıyı ben çok yakıştırıyorum. Gerçekten içinde çok şık duracaktır. Bunu dikip bir müşterimizin Kızına sürpriz yapacağız. Yeni işe başlamış kızımız. Hayırlı uğurlu olsun. Buradan isim vermek istemiyorum. Bunu dikeceğim. Güzel tülle süsleyeceğim ve çocuklar kızımızın iş yerine sürpriz olarak götürecekler. Annesinin hediyesi olarak. Şimdi biraz saksımızın dibine seltop koyuyorum. Bitkinin boyuyla orantılı. Şimdi şu anda çiçekte olduğu için ve sonbahardayız. O yüzden çok fazla toprağını eşelemek istemiyorum. Zaten bakın alt kısmı gayet güzel. Bu toprakla tutunacaktır, birleşecektir. Bu bitki hakkında da ufak ufak bilgi vermek istiyorum bildiğim kadarıyla. Bu bitkimiz iç mekan bitkisi. Şu orta göbek kısmından sulanıyor arkadaşlar. Orada suyu depoluyor, aşağı doğru salıyor ve oradan besleniyor. Hemen bu kenar boşlukları da toprakla doldurmak istiyorum. Şöyle alayım. Saksımıza dikili olarak göndermek istedim. İstanbul içi, özellikle Avrupa yakası, yakın mesafe olan siparişleri biliyorsunuz çocuklarla gönderiyorum. Kargo bekleme riskine de girmemiş oluyoruz. Direkt hemen kapıya teslim edebiliyoruz. Şöyle yaprak arasına giren toprakları hemen temizliyorum. Gerçekten çok sevdiğim bir tür bu da. Şöyle hemen bitkiyi şu şekilde toprağını sıkıştıracağım. Dediğim gibi yaprak aralarında toprak kalmamasına özellikle dikkat ediyoruz ki ıslandığı zaman yaprak aralarında çürümeler olmasın, deformasyon olmasın.
Şimdi hemen tülümüzle süsleme aşamasına geçeceğim. Onu da göstereceğim sizlere. Tülle süsleme aşamasına geçmeden önce ben bu süslü saksılarımı sizlerle buluşturmak istedim arkadaşlar. <clears throat> Bunlar benim kendi yaptığım saksılar. Penye parçalarıyla, eski penye tişörtler ve üretim saksılarıyla boyayıp, vernikleyip böyle bu şekle getirdim. Fırsat bulursam, boş zamanım olursa bunları yapmaya devam edeceğim. Gerçekten çok zevkli. Yapımı da çok zevkli. Diktiğiniz zaman gerçekten insanın çok hoşuna gidiyor. Ben çok severek yapıyorum. İçine ne dikerseniz hakikaten çok yakışıyor. Özellikle kaktüsleri, aloe veraları dikmeye çalıştım. Bu da güzel bir eforbiyamız. Bunu da bu saksıya çok yakıştırdım gerçekten. Şöyle uzaktan çekeyim. Rahatça görmenizi istiyorum. Böyle eskitme tarzı. İstediğiniz renkleri kullanabiliyorsunuz. İnşallah fırsat bulduğum zaman bu saksıların yapım videosunu da, yapım aşamalarını da sizlerle paylaşmak isterim. Yapan, videosunu paylaşan birçok arkadaşımız var. Ben de onlardan esinlenerek yaptım açıkçası. Gerçekten çok zevkli yapılıyor. Biraz ortalık dağılıyor, pisleniyor ama masanın üzerine bir muşamba sererek, bir naylon sererek yapabiliyoruz. Yani en çok sevdiğim saksı bu oldu aslında. Ben siyahı çok severim. Böyle siyah, beyaz, kahverengi üzerine lekeler, eskitmeler yaparak şöyle uzaktan tamamını göstermek istiyorum. Şimdi süslememize geçiyorum arkadaşlar. Şöyle uzun pembe bir tülümüz var arkadaşlar. Bu tülü ikiye katladım. Tam kare şeklinde. Şimdi iki kat yapacağım. Şimdi bunu tekrar dörde katlayıp aynı oranda Şöyle göstereyim. Dörde katladım. Sonra bunu üçgen gibi yapacağım. Tekrar bir kat daha katlayıp şu kısmını şekilli olarak keseceğim arkadaşlar. Ki paketlediğim zaman güzel bir görüntü çıksın ortaya. Biraz kalın oldu. Makasımda karton kesmekten biraz körleşmiş. Evet. Hemen tülümüzü açıyorum. Böyle güzel bir şekil çıktı ortaya. Açık renk olduğu için pek şu anda göremiyorsunuz ama paketlediğim zaman şöyle sardığımda şekil ortaya çıkacaktır. Hatta bir kişi daha olması lazım. Birer ucundan tutsa iyi olacaktı. Şöyle yapayım. Tülümüzün kenarından uzun bir şerit almıştım. Kurdele yerine onunla da etrafından sarıp bağlayacağım arkadaşlar. Şimdi kırmızı tül kullanmak istemedim. Her şey kırmızı kırmızı birbirini boğabilirdi. O yüzden pembe tercih ettim. Aslında mavi de olabilirdi. Zıt renkleri kullanmayı seviyorum bazen. Şu şekilde hemen bağlayıp bir fiyonk atacağım. Sonra pilelerini düzeltmeye başlayacağım. Çünkü motosikletle gideceği için toprağının falan da dökülmesini istemiyorum. Evet, böyle. Şöyle göstereyim size. Güzel bir hediye paketi oldu. Bunu da hazırlarken çekip sizlerle paylaşmak istedim.
Umarım annemiz de kızımız da bunu beğenir. Şuraya da annenin ufak bir notu olacak. Onu isim açıklamak istemediğim için burada söylemiyorum. O notu da buraya ilave edeceğim. Sonra pazartesi günü sabahı göndereceğim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.